Arkadaşlar. Deniz de size merhaba diyecekmiş.
Baba.
Merhaba.
Bunu boyaya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Deniz'in istediği gibi şişeyi boyayacağız arkadaşlar.
Hmm.
Biz şişeyle değişik bir şeyler yapmayı planlıyoruz.
Sonra bunu.
Pembeyle mi boyayacaksın? Evet. İstersen sana yardım edeyim. Hadi sadece pembeyi mi istiyorsun? Tamam bakalım. Kenara bırakıyoruz. Evet, aferin sana.
Ben hmm.
Hmm, hangi fırça?
Bunu.
Tamam. Aferin sana. Şimdi açayım istersen, ver bana.
Açıyorum.
Tamam. Evet, pembeyi açtık. Al bakalım Denizciğim. Şimdi biz şişeyi boyayacağız. Kapak kısmından mı başladın?
Ana bunu.
Tamam. Hadi bakalım boyayalım biz.
Oo.
Deniz boya yapmayı çok seviyor arkadaşlar. Deniz, nasıl boyayacaksın fırçayla? Evet, böyle boyuyormuş arkadaşlar. Aferin sana. Arkadaşlar, ben Deniz'e yardım ettim ve şişemizi boyadık. Hala boyamaya devam ediyoruz. Bu arada yerleri de boyadık. Üstümüzü de boyadık. Bakın benim elime. Ben de boyadım kendimi.
Bu çene.
Evet, bu benim, o Deniz'in. Arkadaşlar, size soralım. Sizce bu şişeden ne yapabiliriz? Bize yorum...
Mama. Mama yapacak.
Mama mı yapabiliriz? Aa, mama nasıl yapacağız acaba bundan ya?
Bunu.
<laughs>
Gel.
Evet.
Böyle var.
Boya daha var, evet. Tamam, ben de boyamaya devam edeyim. Siz de bize fikirlerinizi sunabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmından veya mesaj kısmından bize ne yapılabilir diye fikir sunabilirsiniz. Ya bu kız ne kadar güzel boyuyor ya. Aferin sana. Evet arkadaşlar, bitti. Biz şimdi onu kuruması için kenarıya bırakacağız.
Anne.
Deniz'in aklına başka bir fikir geldi. Mavi bir renk aldı ve kırmızının üzerinden boyamaya devam edecekmiş.
Deniz boyama yapmayı çok seviyor. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar? Denizciğim, arkadaşların artık hoşça kal deme zamanı.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olup videolarımızı izleyip beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Son halini sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz bitirdik. Deniz elini boyadı ve benim elimi de boyadı. Biz arkadaşlar bunu vazo olarak kullanmayı düşünüyoruz. Dışına birazcık desen yaptık Deniz'le birlikte. İçine çiçek koyacağız. Hoşça kalın. Deniz şimdi kendini boyayacak ve ben de onu boyayacağım. Gel bakalım buraya. Deniz, buraya gelir misin?
Bu
Ay, her yeri boyadık biz arkadaşlar. Hoşça kalın. Deniz, mavi ellerinle bize bir bay bay yapar mısın? Hoşça kalın.